Son aylarda kalp krizi vakalarında artış yaşanıyor. Genç, yaşlı demeden birçok kişi ani kalp krizi sonucu yaşama veda ediyor. Özellikle genç diyebileceğimiz yaşlarda hayatını kaybedenlerin sayısında artış yaşanıyor. Peki bunun sebebi nedir? Bu videomuzda bu soruların cevaplarını bulacaksınız. Uzman kardiyologlar bu konu hakkında açıklamalarda bulundular. Toplumda yaygın olarak bilinen gizli kalp hastalığı ya da sessiz iskemi olarak adlandırılan sağlık sorununa dair önemli uyarılarda bulunmaktadırlar. Evet, bu hastalığın genellikle belirgin şikayetler olmaksızın ortaya çıkabileceğine dikkat çekerek kalp krizi riski taşıyan bireylerin düzenli kontrollerini aksatmamaları gerektiği özellikle vurgulanıyor. Peki bunun nedenleri nelerdir? Uzmanlar, kalp damar tıkanıklıklarının %20'sinde görülen sessiz iskemi hastalığının bazen ölümden sonra tespit edilebildiğini belirtmektedirler. Hastaların bir kısmına rutin kontroller sırasında tanı konulabildiğini, ancak bir kısmında hastalığın ölümden sonra tespit edilebildiğini fark ediyor. Bu nedenle gizli kalp hastalığına karşı bilinçli olunması ve düzenli sağlık kontrollerinin önemli olduğu vurgulanmakta. Peki risk grubunda kimler var? Özellikle şeker hastalarında gizli kalp hastalığının daha riskli olduğunu belirterek bu hastalarla tipik kalp krizi belirtilerinin olmamasına rağmen nefes zorluğu, halsizlik, bulantı, kusma ve terleme gibi belirtilerin görülebileceğine dikkat çekiyor. Ayrıca aşırı kilolu bireyler, kronik akciğer hastalığı, uyku apnesi, yüksek kolesterol, yoğun sigara içenler ve kadınlarda gizli kalp hastalığı riskinin daha yüksek olduğu vurgulanmaktadır. Yaşam tarzınız çok önemli. Risk altındaki bireylerin düzenli kontrollere gitmeleri, şeker ve kolesterol seviyelerini takip etmeleri, tansiyon değerlerini ölçtürmeleri ve ani tansiyon değişikliğine dikkat etmeleri gerektiği belirtiliyor. Ayrıca sağlıklı bir yaşam tarzının koruyucu bir rol oynayarak olası kalp krizi riskinin azaltılabileceği ifade edilmektedir. Evet, vücudun bu bölgesindeki ağrı kalp krizi habercisi eğer 5 dakikadan uzun sürüyorsa. Dünyada yaklaşık 300 milyondan fazla kalp hastası olduğu ve 2 milyardan fazla kişinin ise kalp hastalığı riski taşıdığı ifade edilmekte. Risk faktörleri ve tedavi yöntemlerine ilişkin açıklamalarda bulunan uzmanlar, Türkiye'deki istatistiklerin dünyadaki verilerle paralellik gösterdiğini ifade etmektedirler.
Dünyada ve Türkiye'de tüm yaşam kayıplarının yaklaşık %33'ünün kardiyovasküler hastalıklar kökenli olduğu belirtilmekte. Obezite, sedanter yaşam tarzı, sigara kullanımı, ailesinde kalp hastalığı hikayesi, diyabet varlığı kalp krizi risk faktörleri arasında yer almaktadır. Kalp krizinden korunmak değiştirilebilir risk faktörlerinin elemine etmek gerekiyor uyarısında bulunmaktadırlar. Özellikle risk faktörlerine sahip kişilerin bu konuda daha dikkatli olmaları gerektiğini ifade eden uzmanlar, bu grupta yer alan kişilerde bazı görüntüleme yöntemleriyle kalp krizi riskini önceden belirlemenin mümkün olduğunun bu seviyede olası krizlerinde önüne geçmesi olduğunu ifade etmektedirler. Evet, tek başına sigaranın bırakılması riski %36'ya varan oranda azaltmaktadır. Sigara kullanımının kalp krizi risk faktörleri arasında büyük bir yer olduğunu belirten uzmanlar, tek başına sigaranın bırakılması bile kalp krizi riskini %36 oranında azaltıyor. Yüksek kolesterol düzeyleri kalp krizi ve kalp damar hastalıkları riskini artırmaktadır. Bunun tedavi edilmesi ve kolesterol düzeylerinin düşürülmesi tek başına kalp krizi riskini azaltan faktörlerden bir tanesi. Diyabet varsa diyabet regülasyonu çok önemli. Yüksek kan şekeri, kan duvarında aterom plağının oluşmasına neden olur. Bu da kalp krizine giden yolda en belirgin durumlardan bir tanesi. Bu durumun regüle edilmesi kalp krizi riskini azaltan faktörler arasında yer alıyor. Egzersiz kalp sağlığı açısından önem teşkil etmektedir. Günlük 10-13 bin adım ya da 5 kilometre saat hızla günlük egzersiz yapılması da kalp krizi riskini azaltır. 10 bin adım az değil. Evet, 10 bin adımın bir efsane olmadığını söyleyen uzmanlarımız, yeni yapılan çalışmalarda bunun bir efsane olmadığı teyit edilmiştir. Bir değer vermek gerekirse 5.2 km saat hızla yapılan egzersizler kalp damar hastalıkları ve kalp krizine giden yolda risk faktörlerini azaltır. Kas kütlesini artırmaya yönelik yoğun egzersizler kalp krizi riskini artırır. Evet, yoğun egzersizin kalp krizine gidişatı artırdığını ifade eden uzmanlar şunları ifade ediyorlar. Kalp krizi dediğimiz aslında kalp damarlarının tıkanmasıyla ortaya çıkan bir durumdur. Özellikle genç sporcularla yaşadığımız ani ölümlerle sonuçlanan durumlar kalp damar hastalıkları dışındaki hastalık gruplarından kaynaklanmaktadır. Bir takım ritim problemleri veya kalp kasının kalınlaşmasıyla seyreden hipertrofik dediğimiz hastalık kökeni oluşturur. Dengeli beslenme ve düzenli egzersiz bu anlamda önem arz eder. Özellikle izotonik egzersizleri bu anlamda tavsiye etmekteyiz. Yani kalp kasını kalınlaştırmaya yönelik değil de kalp uzunluğunu artırmaya yönelik egzersizlerin yapılması gerekir. Bunlar yüzme, koşu, hızlı yürüme, bisiklet sürme gibi egzersizlerdir. Bu tür egzersizlerin kalp krizi riskini engellediğini biliyoruz.
Ama ağırlık kaldırmayla yapılan kas kütlesini artırmaya yönelik egzersizler kan basıncını yükseltiyor ve kalp krizine gidişatı artırıyor. Yapılan çalışmalarda bunu gözlemleyebiliyoruz. Her yaşta görülebilir. Kalp krizinin her yaşta görülebileceğini söyleyen uzmanlar, 18-75 yaş aralığında bunu daha çok görmekteyiz. Genç popülasyonda kalp krizi vakalarının sıklıkla görmemizin nedenlerinden bir tanesi fast food kültürünün yaygınlaşması. İkincisi sigara ve tütün mamullerinin kullanımı. Son zamanlarda ise Covid enfeksiyonları da pıhtılaşma faktörlerini etkiledi. Bu durumda kalp krizi riskini ve Covid'e bağlı ölümlerdeki kalp krizi kökenli ölümlerin artmasına yol açtı. Sessiz bir şekilde kalp krizi geçirebilirsiniz. Evet, kalp krizi belirtilerinin geniş bir oranda oluştuğunu ifade eden uzmanlar, bir tarafta ani ölüm dediğimiz durumla karşılaşabiliyorsunuz ve bir taraftansa hasta aslında sessiz bir şekilde kalp krizi geçirebiliyor. Özellikle diyabetik hastalar ve ileri yaş gruplarında daha sık rastlanıyor. Bu tür hasta gruplarında kalp damarı tıkanabiliyor ama kişi bunu fark edemeyebilir. Farklı nedenlerle hekime başvurulduğunda bir takım görüntüleme yöntemleri veya fiziki muayene ile bu durum saptanabilir. Göğüse, sırta, kollara, omuzlara ve çeneye yayılan ağrılara lütfen dikkat. Çene ile göbek arasındaki herhangi bir yerdeki ağrı kalp krizi buluntusu olabilir. Bunu tanımlarken daha çok göğüs ön duvarında, sırtta, kollarda, omuzlarda, çeneye, mide ve yemek borusu bölgesine yayılan ve yansıyan ağrılarla saptanabilir. En az 5 dakika kadar sürer. Çoğunlukla eforla artar, istirahatle geçer. Eğer böyle bir klinik bulgu varsa en yakın hekime başvurmanızda yarar var. Yapılması gereken en temel şey, sakin kalın. Evet, kalp krizi durumlarında karşılaştığınızda yapılması gereken en temel şey sakin kalmak. Çünkü stres, heyecan ve korku durumlarında kalp hızlanır ve iş yükü artar. Bu anlamda kişiyi sakinleştirmek ve 112'ye başvurmak, ambulans çağırmak önemli. Öte yandan elinizin altında bir aspirin varsa 300 mg olacak şekilde hastaya uygulanabilir. Hastayı yatırıp ayaklarını kaldırmak veya öksürtme gibi manevraları da bir karşılığı olmadığını unutmayın. Kişi bir kez kalp krizi geçirdiyse tekrarlama ihtimali artmaktadır.
İlk kez kalp krizi geçiren bir kişinin seyreden 10 yıl içerisinde çok yüksek risk grubu içerisinde yer aldığını unutmayın. Kalp krizi geçirdikten sonra tekrarlayan kalp krizi riski artar. İkinci veya üçüncü kalp krizi riskiyle karşılaşma ihtimali bu anlamda artar. Bir kez kalp krizi geçirdiyseniz veya kalp damarlarınızın tıkalı olduğu tespit edildiyse çok yüksek riskli grupta yer alıyorsunuz. Seyreden 10 yılda tekrar kalp krizi geçirme oranınız yüksek, yani %30'larda. Kalp krizi geçirmiş 10 hastadan 3'ünün 10 yıl içerisinde tekrar kalp krizi geçirme riski artmaktadır. Bunu önlemek için mevcut risk faktörlerini tedavi ederek minimize etmek de yine önem arz ediyor. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.